Beşiktaş.
Birini.
Beşiktaş.
Fener.
Beşiktaş.
Fener.
En büyük kim?
Beşiktaş.
Fener.
En büyük kim koçum?
Beşiktaş.
En büyük kim?
Lan ver hepsini geri.
En büyük kim? En büyük kim?
Vallahi veriyor geri.
Koçum.
En büyük Beşiktaş.
Bir daha bağır.
En büyük Beşiktaş.
Aferin lan.
En büyük Beşiktaş.
Koçum benim.
En büyük Beşiktaş.
En büyük kim?
En büyük Beşiktaş.
Fener.
Beşiktaş galla.
Vallahi Fener.
Siktir lan, siktir lan.
Bak bir tane daha Fener.
Aferin lan Beşiktaş. En büyük kim?
Fener.
Beşiktaş.
Fener bak bir tane daha.
Siktir lan.
Aferin lan. En büyük Beşiktaş. Bir daha.
En büyük Beşiktaş.
Fenerbahçe lan.
En büyük Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Beşiktaş.
Siktir lan desene.
Eyvah.
En büyük kim?
Beşiktaş.
Aferin koçum. En büyük kimmiş?
Fenerbahçe.
En büyük kim?
Beşiktaş.
Adam.
Siktir lan.
Sen söyle.
Siktir lan.
En büyük
Beşiktaş.
Fener lan.
Beşiktaş.
Beşiktaş koçum en büyük. Bir siktir çek şuna. Siktir çek şuna.
Siktir lan.
Sen çek.
Siktir lan.
Hadi lan.
En büyük kim? Koçum benim.
Siktir, böyle küfür öğretmeyin abi.
Bunu küfür öğretmiyor.
En büyük kim?
Kendisi söyledi.
Beşiktaş.
Aferin diyor sana.
Fener desene, Fener desene, Fener.
En büyük Fener.
Şef.
Siktir lan de.
En büyük Beşiktaş.
Ya.
Fener diyor bu.
Aferin, aferin.
Aferin lan.
Aferin lan. En büyük kim?
En büyük kim?
Beşiktaş.
Bir Fener de.
Ha?
Fener desene en büyük. Siktir çekiyor.
En büyük Fener.
En büyük siktir lan. En büyük Beşiktaş.
Siktir lan.